Herkese selamlar. İlyas'la İftara Doğru programına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu Ramazan evlerinize Şili Santiago'dan katılıyoruz. Bugün burada Türklerle iftar yapacağız. Ee, size Şili'deki iftarımızı göstereceğim. Bu arada e, siz de iftarınızı açmış olacaksınız. Herkesin e, orucunu Allah kabul etsin diyelim. Şimdi buradan istasyon sentrale geçeceğiz. Ee, hem size metroyu da göstereyim. Oradan sentrale geçelim. Yemekleri kim yapıyor ona bakalım. Oradan da hep birlikte iftarımızı yaparız. Bu arada videoya geçmeden hemen aşağıdan abone ol tuşuna basarsanız, videoyu beğenip bir de güzel yorumunuzu yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi metroyla istasyon sentrale gidiyoruz. Hola. Bakın size metro fiyatlarını göstereyim. Akşam normal saatler, bu da gece galiba. Yani üç çeşit e, saatlere göre metro ücreti var. Gracias. Ben şimdi yüklettim. Metro şu an yedi yüz yirmi çekiyor. bir doların sekiz yüz e, Şili pesosu olduğunu söylersek aşağı yukarı doksan beş sent civarında bir para çekti arkadaşlar dolar olarak. Evet arkadaşlar, şu an istasyon sentraldeyiz. İsmet yemekleri almaya gitti. Ee, birazdan gelir. Ben de abinin dükkana doğru geçeceğim. Size şeyi göstereyim. Bakın şu karşıda durağı görüyorsunuz değil mi? Daha geçen gün orada hemen bu önüne arabayla durdular, silahı çektiler, kadının çantayı aldılar gittiler. Burası tehlikeli bir yer aslında. Hele tam böyle metrodan indiğiniz yer var. Tam böyle curcuna, kaos yani. Orada ne olacağı belli olmaz. Burada gündüz gözü bile insanı soyuyorlar. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Şimdi buradan ileri gideceğiz. Yolun karşısında Kudret abinin depo var. Orada iftar yapacağız. Bakalım ee, bugün ne yemek varmış. Bu arada yemekleri de İsmet'in annesi yapıyor. Bir bakarız şimdi bugün neler yapmışlar. Arkadaşlar Kürşat abinin depoya geldik. Burası Kürşat abinin deposu. Yine Ropa e, kıyafetçi. Abiler selamünaleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldin.
Nasılsınız?
Buyurun.
Hoş bulduk. Bakalım bugün menümüzde ne var? Böyle masalarımız. Abiler selamünaleyküm herkese.
Evet Kürşat abi.
Kardeşim.
Yine yemekleri dağıtıyorsun.
İftar çadırı. Evet.
Allah kabul etsin şimdiden abi.
Hayırlısıyla. Allah razı olsun. Ecmaîn inşallah.
İsmet'im nerede? İsmet'im? İsmet kaybolmuş. Bugün menümüzde ne var?
Göstersene bir selamünaleyküm selamünaleyküm.
<laughs> Buradan nereye? Kasabaya. Kasabaya selam.
Kasaba kırk beş. Kamera var mı?
Bugün pilavımız var, karnıyarığımız var, mercimek çorbamız var, tatlımız var, salatamız var.
Turgutlu'ya buradan selamlar olsun.
Yine vallahi yemekler harika ya. Abi ne yapıyor?
İyi sen?
İyidir. İsmet yok piyasada.
Çorba var burada bak, çorbalar çek.
Aynen çorbalar orada abi. Sizler neler yapıyorsunuz?
Burada Nizam babamız var. Azerbaycanlı kendisi.
Azerbaycanlı.
Tabii.
Abi Azerbaycan'dan da çok izleyenler var. Herkese çok selam olsun buradan Azerbaycan'a.
Selam söyle. Selamlar Azerbaycan'a, Türkiye'ye selamlar.
Çok selamlar.
Her şey yaşlı, kurban olurum.
Herkes yaşı. <laughs>
Her şey yaşlı.
Türkiye yaxşı olanda biz de yaxşıyıq.
Kardeş, evet.
Eyvallah. <laughs> Eyvallah abi.
Kardeş ülke.
Herkese çok selam Azerbaycan'a. Evet, daha gelenlerimiz var. Bugün iftarımız kalabalık. Bu arada iftardan sonra burada Türk çaylarımız da demli. Türk çayımız da var.
Çek çek masaj çek.
Şili için iftar vakti. Arkadaşlar Türk çayımızı da içiyoruz. Bu abilerimiz de Pakistan'dan. Abi Pakistan'a selam. Selamun aleyküm Pakistan'a. Bueno, comida, comida, bueno. Te, te gusta? Te gusta? Si? Evet, herkes çayını kahvesini aldı. İftarımızı yaptık. Hayırlısıyla. Buradan Türkiye'ye de selam olsun. Herkesin Allah orucunu kabul etsin diyelim. Arkadaşlar bahsettiğim gibi İsmet'in annesi yaptı yemekleri kanka. Annenin eline sağlık.
Afiyet bal şeker olsun.
Kardeşimiz annesi güzel yemekler yapar.
Bugün de doyduk, iftarımızı yaptık.
Ellerine sağlık.
Eyvallah abi.
Vallahi. Abi bu arada Şehnaz ablayı da es geçmemek
Afiyet bal şeker olsun abi.
Tabii.
lazım. Ona da bir video yapacağız.
Hanım duymasın. Hanım duyarsa sıkıntı.
<laughs> Şehnaz ablanın yemekleri de güzel yani.
<laughs> Aynen. Sağ ol. Teşekkürler.
Elinize sağlık kardeş.
Hoş geldin Şili'ye.
Eyvallah abim benim. Hoş geldin Şili'ye.
Hoş bulduk. İsmet'im benim ya. Ne maceralarımız geçti İsmet'le.
Vallahi vallahi abi.
<laughs>
İsmet'le.
Başka maceralara inşallah.
Aynen öyle.
İnşallah başka maceralara. Kürşat abi. Bir iftarımızın daha sonuna geldik.
Kardeşim.
Allah kabul etsin abi.
Allah kabul etsin. Ee, herkesin Ramazan'ını mübarekliyorum. Şili'den bütün Türkiye'ye selamlar.
Selamlar abi.
Yani
Herkesin ayağına sağlık. Ee, geldik. Burada da iftarımızı yaptık. Allah izin verirse Ramazan boyunca kardeşlerimizle, abilerimizle burada iftarımızı yapacağız hayırlısıyla.
burada iftarımızı yapacağız. İnşallah abi.
Herkese çok selamlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz abi, sağ olasın. Sağ olasın. Evet arkadaşlar, iftar videosu biraz kısa oldu. Ben de zaten Şili'den çıkacağım. Ee, son olarak sizlere Şili hakkında bilgiler vermek istedim. Ee, öncelikle şu an herhangi, yani şu an bu süreçler her zaman değişiyor. Ee, Şili'ye gelmek isteyen varsa e, gelmeden bir hafta on gün önceden e, şeyi, o aşınızı onaylatmanız lazım Şili'nin sitesinde. Ben e, yine bakayım, açıklamaya da linkini de bırakırım sizin için. E, oradan da yapabilirsiniz. Aşı onayı geldikten sonra normal giriş formunda dolduruyorsunuz. E, P C R testi zorunluluğu şu an nasıl bilmiyorum. Onu da açıklamaya yazarım bakıp. E, onun haricinde Şili'ye geldikten sonra konaklamalar nasıl derseniz, e, Santiago'da on iki on üç doların altında hostel neredeyse yoktu. Yani belki dokuz on dolara bilmiyorum çıkar mı da bazen kampanya varsa onlar da kalınacak gibi değildir. E, ve diğer yerlerde e, sezonluk Patagonya'da falan biliyorsunuz değişiyor. Ben sezon bitimine gittiğim için biraz uyguna kaldım. E, o konaklamalar yani biraz pahalı. Yeme içmeye gelecek olursak yani istemsizce ben anlam veremedim. Bazı şeyler gerçekten çok pahalı Şili'de. E, yeme içme de bunlardan birisi. Yani bir şey alsanız en az iki dolar üç dolar gidiyor rahat yani. O içme, yeme içme de yani. Yemede yemek yiyecek olsanız bir menü alsanız beş dolar, beş bin pesoydu. Yani o da yedi sekiz dolar yapıyor. E, bu şekilde yeme içme de biraz pahalı. E, onun haricinde başka ne bilgisi istersiniz diye düşündüm. E, Şili tehlikeli mi? Ve Şili hani e, Latin Amerika'nın en böyle popüler lüks yeri gibi e, gözüküyor. Evet arkadaşlar, Şili'de para var. Yani para var derken şöyle, yani parası değerli. Para Şili'de kazanılıyor ama e, şu anda ben e, Şili'nin fazla güvenli olduğunu e, söyleyemem. Gerçekten riskli. Yani aşağı bölgesi hariç e, Santiago ve yukarılar e, tehlike. Hele Santiago çok tehlikeli. E, yani Arjantin oraya göre benim için daha güvenli. Santiago'da çünkü çok şeyler gördüm, e, duydum. E, yani bunları kendim bile neredeyse yaşıyordum yani. O yüzden biraz tehlikeli Santiago artık. Ha şöyle çok lüks yerleri de var mı? Var. Aşırı uçurumlar var yani, arada farklar. Her yerde Latin Amerika'nın olduğu gibi. Onun haricinde Şili'de iş yapılır mı konusuna gelelim. Bunu çok fazla soruyorlar. Herkes hani gelmek istiyor, bir şeyler yapmak istiyor. Arkadaşlar ülke çok pahalı olduğu için yani yenice geldiğiniz zaman gerçekten zaten küçük miktarlara e, iş yapılır mı e, sanmıyorum. Yani gelecek olan büyük mü düşünecek? Yoksa bizim dönerci Fuat abi gibi, abi gibi ona da buradan selam olsun. Bir tezgah kurup bir döner makinesi mi takacak? Böyle bir şey mi düşünüyor? Yoksa biz gibi bileklik mi satacak? Ee, Onlar bile sıkıntılı işler. Yani büyük işlerde de çok paralar lazım ve sizi gerçekten o işi tutana kadar idare etme, yani idare edecek kadar paranız da olması lazım e, cebinizde. E, çünkü oradaki yaşayanların hepsi orada on on beş senedir yaşayan kişiler. E, yirmi senedir belki orada olan kişiler var yani. E, önceden düzenlerini kurmuşlar. Onlar da çok fazla sıkıntılar çekmişler. E, sonuçta buraya kadar ulaşmışlar. E, yani burada Şili'de tanıştığım herkese de buradan tekrardan selam olsun. Yani şu an aklıma bunlar geliyor. Ee, yine de merak ettiğiniz bir şeyler varsa yorumlar kısmında belirtirsiniz. Ben de elimden geldiğince sizlere yardımcı olmak isterim. Ama Şili'ye giderseniz kesinlikle Patagonya bölgesini ziyaret edin. Ee, kendimi orada çok güvende hissettim ve gerçekten doğası çok güzel. Yukarısı da ayrı bir şey. Orası da çöl. Yani orayı da görmek lazım. Elinizde fırsatınız varsa e, gezersiniz oraları da. E, buradan tekrardan e, hepinize selam olsun diyorum. E, bir sonraki videoda e, uzun bir yolculuğa çıkmış olacağız. E, onu da hep beraber izleriz. Abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.